Sevgili dostlar hoş geldiniz. Bu videomuzda 19 Mayıs Cuma günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Tabii ki 19 Mayıs ülkemiz için büyük önem teşkil eden bir tarih. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarihin yıl dönümü ve tabii ki kurtuluş mücadelemiz için de önemli mihenk taşlarından biri de ve bir yandan da tabii ki Gençlik ve Spor Bayramımız. Buradan da 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum arkadaşlar ve tabii ki bu vesileyle başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, yine kurtuluş mücadelemizde şehit olan, gazi olan, ortaya kanını canını koyan tüm vatandaşlarımıza saygı ve minnetle anmış olalım. Cuma bültenine baktığımızda çok cazip bir bülten yok arkadaşlar. Açıkçası tehlikeli karşılaşmalar da var. Ben aklıma yatan, en aklıma yatan diyebileceğim 4 mücadeleyi seçtim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Aklınıza yatan tercihler bulmanız halinde sizler de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok böyle yüklenmenizi, çok beklentileri de yüksek tutmanızı tavsiye etmiyorum. Artık hani hafta sonu öncesinde ufak bir şeyler kazanabilirsek bizim için kâr olacak ama asıl tabii ki artık sezonun sonuna doğru gelirken hafta sonu bültenleri bizim için daha önemli olacak sevgili dostlar. Salı çarşambayı kötü geçirdik açıkçası. Benim de birçok maç beklentimin aksine seyretti. Arada bir nazarlık almış olduk. Yani uzun süredir çok iyi giden bir grafiğimiz vardı. Böyle araya da bir <laughs> amiyane tabirle bir kaynak yapılmış oldu. Umarım bu cuma videosuyla beraber tekrardan performansımızı yukarı seviyelere çekebiliriz. Tabii ki videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün için mesela Perşembe günü için bir shorts videosu paylaştım. Orada tek maç önerisinde bulundum. Böyle özellikle riskli gözüken, tehlikeli gözüken bültenler olduğunda shorts videosu olarak yayınlamayı düşünüyorum. Bu zaman zaman tek maç olabilir. Zaman zaman ikili bir kombin şeklinde üçlü karşılaşma vesaire olabilir. Tabii bir dakikayı orada sığdırmak durumunda kalıyoruz ama dediğim gibi o shorts videolarını da kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Bunları da hatırlattıktan sonra Cuma günden seçtiğim ilk maçta programımıza başlayalım arkadaşlar. Holstein Kiel ile St. Pauli Almanya Bundesliga 2'de karşı karşıya geliyorlar. Artık sezonun son iki karşılaşması ve konuk St. Pauli'nin mutlak kazanması gereken mücadele. Tabii ki Hamburg'la şu anda 3. sırada yer alan Hamburg'la 6 puanlık bir fark var. 3. sıra playout demek. İşte Bundesliga'yı sonların 3. bitiren takımla bir oynanacak karşılıklı iki tane baraj maçı demek. Öyle bir yükselme şansları olabilir ama tabii ki St. Pauli'nin iki maçını kazanması, Hamburg'un da kalan iki maçını kaybetmesi gibi zor bir matematik söz konusu ama tabii ki konuk ekip de şansını sonuna kadar kullanmak isteyecektir. Diri tutmak isteyecektir. O yüzden Holstein Kiel'i deplasmanda geçmeleri lazım. Holstein Kiel'i sezon başından beri burada sizlere anlattım. Nasıl oynadığını, özellikle iç sahada nasıl bir oyun anlayışı olduğunu çok net bildiğimiz bir takım. Rakiplerinden çekinmeden oyuna giren, genelde galibiyet yönünde bir felsefesi olan bir takım. Onların tabii ki bir iddiası yok. Ne yukarı atla ne de küme düşme hattıyla herhangi bir bağlantıları yok. Zaten yıllardır tam bir orta sıra takımı olmuş durumdalar. Burada da artık sezon sonuna doğru gelirken son iç saha maçlarında da taraftarlarına güzel futbol izletmeye çalışacaklardır. Onlar da oyun içine girecektir. St. Pauli'nin zaten kazanma zorunluluğu var. Kaybedecek hiçbir şeyleri yok. O yüzden iki takım da oyun içine girdiği, birbirinden çekinmediği, karşılıklı pozisyonların olduğu, temponun yüksek olduğu ve Bunu da beraberinde golleri getirebileceği güzel bir karşılaşma bekliyorum. 2.5 gol üstü barajı burada aşılabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. 1.41'lik orandan aklınıza yatıyorsa 2.5 gol üstünü burada değerlendirebilirsiniz. Serie A'da bir karşılaşma var. Sassuolo Monza güzel geçmeye aday karşılaşmalardan biri. Normalde ben Serie A'yı biliyorsunuz çok fazla değerlendirmemeye çalışıyorum. Çünkü gol yüzdesi, gol oranı düşük bir lig. Bizim için de biliyorsunuz bu işin olmazsa olmazı futbolun meyvesi. Gol tabii ki biraz izlemesi de zor bir lig. Çünkü defansif anlayışlar vesaire çok ön plana çıkıyor. Yani o Serie A, şimdi genç arkadaşlarımız tabii ki bilmeyebilirler ama özellikle 2000'li yılların başında Premier Lig kalitesine yakın bir Serie A kalitesi vardı. Özellikle Inter'in, Lazio'nun, işte Milan'ın, Juventus'ların gerçekten muazzam kadroları vardı. Yani Avrupa'nın sayılı takımlarından oldukları dönemler vardı. Şimdiki gibi makas Premier Lig'de diğer ligler arasında o kadar da açık değildi ve Serie A gerçekten kafa kafaya Premier Lig'i zorluyordu. Hatta o zaman Pierluigi Collina hala faul olarak hakemdi. O günlerden bugüne tabii ki çok çok şey değişti. Şu anda Serie A o kadar kaliteli bir lig değil. İzlemesi de dediğim gibi çok kolay değil ama hani gol beklentisine gireceksek Serie A'da herhangi bir karşılaşmada o karşılaşmalardan biri de bu olabilir gibi gözüküyor. İki takım da orta sıra takımı, iki takımda bir iddiası yok. Yukarı hatla bir bağlantıları yok. Küme düşme şansları yok artık. Tam orta sıra takımı ikisi de ve özellikle Sassuolo iç sahada oynarken zaten yıllardır biliyoruz ki hücum oynayan bir takım. Monza geçtiğimiz hafta zaten Napoli'yi mağlup etti. Onlar da lige yeni çıkmalarına rağmen gerçekten renk kattılar. Gol yollarına etkili bir takımlar. Onlar da mutlaka deplasmanda artık sezonun sonuna doğru gelmişken burada çıkıp oynayacaklar. O yüzden yine iki takımın oyun içine girdiği ve birbirlerine karşı da en azından birer gol bulabilecekleri bir mücadele olarak yorumluyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol oranında 1.50'lik güzel bir oranı var. Aklına yatanlar bu karşılaşmayı da dilerlerse değerlendirebilirler. Alt liglerden İrlanda 1. Liginden seçtiğim bir karşılaşma. Bu ligleri de dediğim gibi daha önceki videolarımızda da söyledim. Yavaş yavaş takip edin arkadaşlar. Çünkü artık yazın elde kalanlar bu ligler olacak. Cobh Ramblers ile Athlone Town karşı karşıya geliyor. Genelde gollü mücadele oynayan iki takım burada karşı karşıya geliyor. Yine aralarındaki oynanan maçlara baktığımızda gerçekten gollü mücadele oynadıklarını görüyoruz. Ben burada da yine aynı tablonun oluşabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 2.5 gol üstü barajı aşılmaya aday burada da. 1.47'lik bir oran var, aklınızda yatıyorsa değerlendirebilirsiniz ve karşılıklı gol varın da ben burada yine gelmesini bekliyorum. Yani 2.5 üst ve karşılıklı gol var da mesela yüksek oranlı kuponlarınızda, alternatif kuponlarınızda yine düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Son maçımız Euroleague'de biliyorsunuz bir Final Four artık safhasına geldik. Yani ilk takımlar Barcelona, Real Madrid burada Kaunas'ta, Litvanya'da bir maç oynayacak ve galibiyle de bu karşılaşmanın galibiyle de Olympiakos Monaco maçının galibi finalde karşı karşıya gelecek. Tek maç üzerinde oynuyor tabii ki. Bizim için önemli olan kritik detaylardan biri de bu. Çünkü artık playoff'lar sona geldi ve Final Four'a geldik. Şimdi Barcelona Žalgiris'i, Litvanya takımını 3-0'la geçti ve seri genelinde çok fazla yıpranmadı. Yani çok özellikle birçok maçı 3 maçın en azından ikisini rahat kazandı diyebilirim. Real Madrid ise tam tersi. Partizan'la çok gittili geldili. Gerçekten hem mental hem fiziksel olarak çok yıpratıcı bir seri oynadı. 2-0 geriye düştüğü seriyi 3-2 kazanmayı başardı ki özellikle ikinci maçta çıkan olayları zaten birçoğunuz mutlaka duymuşsunuzdur ya da takip etmişsinizdir. EuroLeague tarihinin en büyük kavgalarından biri çıktı. İşte karşılıklı ceza alan oyuncular vesaire oldu. O da açıkçası serinin geri kalanında net bir şekilde etkiledi ama Real Madrid öyle ya da böyle 2-0'dan 3-2 geriye gelip yine basketbolda da winner kimliğini konuşturmuş oldu. Tabii ki dediğim gibi <clears throat> Barcelona'ya kıyasla özellikle ciddi bir yıpranmışlığı olacak Real Madrid'in. Hem fiziksel hem mental, özellikle fiziksel yıpranmışlık maçın daha ve sonlarına doğru özellikle son periyot ya da 3. periyotla beraber ortaya çıkabilir. Barcelona ciddi anlamda dinlenme fırsatı oldu. Tabii ki bu eşleşmede genelde Real Madrid son yıllarda özellikle EuroLeague bazında biraz daha önde gibi gözüküyor. O yüzden yine kolay maç olmayacaktır. Kesinlikle çok yakın geçecektir karşılaşma ama Real Madrid'in hem bu yıpranmışlığından kaynaklı hem de Barcelona'nın açıkçası katı savunmasına karşı ben ciddi anlamda sorun yaşayabileceğini düşünüyorum ve bana göre bu kez gülen taraf burada Barcelona olacak sevgili dostlar. Burada doğrudan maç sonucu 1'e gittim ben. 1.38'lik bir oran var. Handikaplara vesaire gitmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü artık Final Four'dayız. Bir sayıyla bile bitebilir karşılaşma. Aklına yatanlar Barcelona galibiyetini 1.38'den değerlendirebilirler. Bu da videomuzdaki son tercihimizdi arkadaşlar. Hepinize Cuma günü özelinde bol şans diliyorum. Sonrasında cumartesi pazar videolarında umuyorum ki sizlerle birlikte olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.